Ay bugün de geç kaldım ama neyse. Geç kalayım ne olacak? Allah Allah. Oo, bu sıra ne ya? Maşallah maşallah. Günaydınlar, günaydınlar.
Sonunda geldiniz Nazan Hanım ya.
Sonunda geldim ya.
Sonunda geldi. Sonunda geldi. Şükür ya.
Vallahi kusura bakmayın, eee, uyuyakalmışım. Yani yoksa çok önemli bir işim yoktu yani. Neyse biz randevuyla, randevunuz biraz gecikmiş saatiniz. Buradan Rüya kontrol ediyor. Ee, odama getir Rüyacığım. Sıradan alalım evet. Hangi odada yapsak acaba? Hangi oda yapsak? Şu oda cam kenarı, bu oda iyi gibi ya.
Merhaba.
Burada yapayım. Evet. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet ilk yani Eren Bey kapıdan gelseydiniz daha güzel olurdu. Siz niye öyle uçtunuz camdan ben anlayamadım.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba merhaba.
Ya.
Evet ne, nedir şikayetiniz? Sizi dinliyoruz.
Benim benim dişime dişim yeni takma diş yaptırmanız gerekiyor da.
Ee, eski doktorunuza niye gitmediniz?
Eski doktorum rahmetli olmuş.
Allah çok üzüldüm ya. Neyse ben öldürdüm onu da kimse bilmiyor da. <clears throat> Evet, e, hemen o zaman bir bakalım. A yapın. Bir, bir A yapın evet.
Aa,
Evet. Şöyle. Çok güzel, çok güzel.
ay acıttınız.
Yok yok bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Şu an şu an hiçbir şey yapmadım. Rüyacığım birazcık yardımcı ol. Evet, evet. Şöyle ben de. Şöyle bakalım. Şimdi şu ilaçtan vereceğim size. Bu ilacı kullanacaksınız. Şöyle bir de dinleyeyim sizi. Şöyle de kusura bakmayın birazcık tozlanmış şöyle bir. Bunu Rüya'nın yapması gerekiyor ama yapmamış yani. Kusura bakmayın. Şöyle ben bir ağzınıza doğru şunu şöyle bir şöyle bir eh.
Doktor hanım ne yapıyorsunuz ya?
Yok yok bir şey yok. Bir şey yok. Evet. Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dişimi mahvettiniz ya.
Yok yok. Çok güzel oldu. Değil mi Rüya? Evet çok güzel oldu. Ee, güle güle kullanın. Dediğim ilacı bakayım.
Dişimi mahvettiniz ya.
Bakayım bakayım bir daha bir.
Şikayette bulunacağım size.
Bir, bir daha bakayım yüzünüze.
Sizi polise şikayet edeceğim. Bekleyin siz.
Yok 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 çok güzel olmuş. Parayı ödeyin öyle çıkın. Rüyacığım parayı al. Evet.
Hayır, alın. Alın zehir zıkkım olsun.
Evet, sıradaki sıradakini alalım.
Ay,
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun oturun, buyurun, buyurun.
merhaba merhaba.
Şikayetiniz nedir? Şikayetiniz nedir?
Benim dişim çok ağrıyor da.
Neren ağrıyor?
Dişim çok ağrıyor.
Diş. He, de, yani diyecektim dişin yerine başka bir şey ağrısaydı burası benim dalım değil diyecektim ama dişin ağrıyormuş. Evet.
Evet.
O zaman dişinizdeki hangi ne taraf yani bir belirtin.
Şu öndeki var ya.
He, şu alttaki iki küçük olan diş galiba.
Evet o, evet.
Evet. Bir bakalım, bir kontrol edelim şöyle bir. Evet Ali'cim, eee, dişin gayet sağlam gözüküyor aslında şöyle bir baktığımızda. Şu, şu ne ya? Bu Rüya, bunun burada ne işi var ya? Ödül aldık da <clears throat> söylemesi ayıptır. Ödül aldık geçenlerde.
Tamam.
En iyi diş doktoru ödülü. Evet Rüya, bunu al götür. Şöyle kusura bakmadan şöyle bir saniyecik bekleyin.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, dur.
Aa, Nazan Hanım ne yapıyorsunuz?
Dur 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 dur. Bir şey yok, bir şey yok. Oh. Ağzınızı temizliyorum. Hiçbir şey yok. Ee, Rüyacığım sen niye yatıyorsun? Allah Allah. Bu da asistan iyice kafayı yedi. İyisiniz değil mi Ali Bey? İyi iyi maşallah.
Aa, ne yaptınız? Dişim çok ağrıyor.
Yok yok, bir şey olmadı.
Daha da ağrıyor. Sizi şikayet edeceğim.
Bir şey yok, bir şey yok. Parayı parayı öde git öyle. Allah Allah.
Hayır.
Bu ne ya? İkidir iki aynı şeyleri söylüyorlar. Evet, eee, sayın müşterilerimiz hoş geldiniz. Gayet sorunsuz geçiyor muayenelerimiz. Sıradakini alalım Rüyacığım. Evet, sıradaki gelsin hemen muayenemize. Bekliyorum. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu dişler ne maşallah. Vampir misiniz, nesiniz?
Doktor hanım, benim dişlerim hepsi çürüdü, döküldü. Bana takma diş lazım.
Belli, belli, belli. Şimdi şöyle ben size şunu bir takdim edeyim. Şöyle. Heh.
Ne yapıyorsunuz doktor hanım?
Yok bir şey yok. Şimdi sen bunu içeceksin, tamam mı? Benden çıktıktan sonra bir iki gün kullan bunu. Kendine geleceksin zaten. Onun dışında şöyle bir saçınızı tarayayım ben.
Evet,
Sizin dağılmış galiba biraz. Heh.
biraz, biraz.
Biraz biraz biraz. Onun dışında pardon. Şöyle bir süpürmem lazım dişlerinizi.
Süpürge makinesi o.
Oh. Yok yok, biz bunu muayene için kullanıyoruz. Bir şey yok. Aç ağzını.
Hmm, bilmiyorum.
Aç. Aç ağzını aç.
Aa,
Biraz daha, biraz daha.
Aa!
Tamam. Şöyle de silpas yapalım. Oh. Çok güzel oldu. Çok güzel. Mükemmel. Rüyacığım sen de bir şey yapıver.
Hayırdır?
En ba- e, bitirişi vuruşu yapıver. Dişte. Evet. Evet.
O ne lan? Aa!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet. Şöyle bir de sakinleştirici verelim. Oh. Kalp atışlarınız normal görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şu ilacı da iki gün kullanın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bunun hesabını vereceksiniz.
Ya ne hesap mesap, sen git paranı öde önce. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, sıradakini alalım, sıradakini. Buyurun buyurun. Ey Allah'ım, bugün nedir çektiğim?
Dolandırıcı bunlar. Vallahi dolandırıcı ya.
He, dolandırıcı. He, aynen. Ödül almışız o kadar. Evet, hoş geldiniz Erdem Bey. Sizin dişler eee, sizin dişler biraz iyi durumda ya. Yani ben çok fazla bir şey görmüyorum. Sizi ben şöyle alayım. Buyurun. Buyurun. Şöyle şuraya girin siz. Ben sizin ölçmek istiyorum şöyle bir. Geç bakayım makine. Rüyacığım. Rüya. Asistan. Ayarla makineyi. Bu nasıl çalışıyordu unuttum ya. Evet, bir sabit durmanız gerekiyor şu an. Evet. Bana bakmayın. Evet, evet, evet. Çok güzel. Tamam, buyurun, buyurun kliniğe buyurun, buyurun. Ben niye yatıyorsam. Ay pis yere bir de temizlemedik buraları. Neyse. Buyurun Erdem, Erdem. Erdem. Heh. Evet. Şu anda ben şöyle bir sizin kontrolünüzü bir daha sağlayayım. Şöyle bir dişlerinize bakayım. Bak ben burada görüyorum. Arkada dişleriniz gayet sağlam gözüküyor. Ama şu ilacı kullanmanız gerekiyor. İki gün bu ilacı kullanın. Geçecek sizin rahatsızlığınız. Şöyle de bir kere temizleyelim dişlerinizi. Şöyle oh. Şöyle bir temizleyeyim. Evet Rüyacığım. Oh. Mükemmel. Evet, gidebilirsiniz. Parayı bırakın kasaya, öyle gidin. Görüşürüz. Yine yine bekleriz. İki gün sonra kontrolünüzü var, unutmayın. Evet, sıradaki gelebilir, sıradaki. Irmak'cığım hoş geldin Irmak. Geç bakalım Irmak.
Hoş bulduk. Ee,
Ben niye yatıyorsam yine pis yere. <clears throat> Nasılsınız, iyisiniz Irmak Hanım?
İyiyim ama dişim aşırı çok ağrıyor. Arka dişlerden yani arka iki diş aşırı çok ağrıyor. Bekliyorum bekliyorum geçer diye bir türlü geçmiyor. Ben de geldim buraya.
Hmm, evet. Anlıyorum. Ee, Irmak Hanım gayet iyi yapmışsınız bize gelerek. Biz biliyorsunuz ki ödül aldık. Şöyle ödülümüzü gösterelim size de, şöyle takdim edeyim. Burada ne yazıyor Irmak Hanım?
Var.
Dünya birinciliği diş şeysi.
İyi.
Neyse neyse, ben okumayı çok bilmem de. Evet. Ee, Şöyle ben bir ilk öncesi bir şöyle bir bakmak isterim. Dişlerinize şöyle bir. Çok güzel, çok güzel. Evet. Evet. Şimdi durun bakayım, ben bir şeyler daha alayım envanterden. Çünkü yetersiz malzeme oldu şu an bir. Bir şeyler daha ekleyelim.
Ay ne yapıyorsunuz? Ay, durun yapmayın. Ya
Tamam, başlıyoruz. Baş, başlıyoruz. <clears throat> üç, iki, bir. Evet Irmak Hanım, ee, şöyle şunu şunu bir koklar mısınız Irmak Hanım? Koku alabiliyor musunuz?
alıyorum da bunun dişle ne alakası var?
Ya çok alaka, dişle burun aynı yerde.
Ya yani Nazan Hanım da böyle bir bir şeyi ben görmedim hayatımda.
Bu tek işte, tek bizde tek. Bizde tek bu. Evet. Ee, Rüya, e, Rüyacığım sık sık. Sık.
Ay,
Bırakma bırakma. Bırakma. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Az kaldı.
Allah,
Az kaldı.
dişim acıyor, daha çok acıyor. Ya
Yok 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 yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oh. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
e, şey benim dişlerim sanırım dişim daha da kötü oldu sayenizde.
Evet.
E, size polise şikayet edeceğim.
Yok bakayım.
Gördüğünüz üzere zaten çok kötü yaptınız gördüğünüz üzere. Yani dişlerim döküldü bildiğiniz, ağrıyor diye geldim. Dişlerimi çürüttünüz, döküldü hepsi. Şimdi polise şikayet edeceğim. Bu ödül de kesin kötülüğünüzden ödüldür. Görüşürüz.
Allah Allah. Allah Allah. Rüya biz bir şey mi yaptık ya? Ya ben anlamıyorum. Bu kim be? Aa çocuk gelmiş. Gel gel. Gel çocuk gel. Gel sana şeker vereceğim gel. Ey Allah'ım ya Rabbim. Evet, yeni müşterimizi yeni müşterimizi alalım.
Evet.
Yeni müşterimiz. Nerede bizim yeni müşterimiz? Senacığım hoş geldin. Buyur otur Sena.
Ben diş teli taktırmak istiyorum.
Evet, evet.
Benim diş değil.
Şöyle ben bir kontrol edeyim. Şöyle bir saniyecik. Şu şöyle şöyle şöyle. Evet. Evet. Bir de şöyle ben bir saçlarınızı da taramak isterim. Bu bizim müessesemizden ikramdır. Bugün çok şikayet aldık. Ya o gereksiz insanlar neydi ya?
Dişle saç ne alakası var?
Ya biz bunu müşteri memnuniyeti olsun diye yapıyoruz. Tamamen.
Ne yapıyorsunuz Rüya Hanım? Delirdiniz mi? Kürek
Yok yok, bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Sessiz ol. Şşt, geçecek. Sık Rüya sık. Bırakma bırakma.
ne yap-
Evet.
Delirdiniz mi siz?
Yok yok, bir şey yok. Bir şey yok.
La ev yanıyor.
Aa,
La klinik yanıyor. Rüya kliniği söndür. Rüya! Yine yaktınız değil mi?
Rüya Hanım ne yaptınız? Ne yaptınız?
Ben demedim size doğalgazları yakmayın diye. Hep diyor bunlar şey geliyor diyorum size. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, tedavi oldunuz, geçmiş olsun. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Daha kötüyüm. Sizi şikayet edeceğim.
Ya Allah Allah. Söndürdü mü Rüya? Aferin aferin. İşe yarıyor ha. İşe yarıyor. Yaramazsa kullanmayız zaten. Evet, sıradaki. Sıradaki. Geç geç. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Maşallah dişlere bak. Maşallah, çok kıskandım. Sen de değil mi Rüya? Çok güzel görünüyor. Bir bakım yaptırmaya gelmişsiniz galiba. Ben kıskandım. Şöyle bir kontrol edelim dişlerinizi. Oh, çok güzel. Çok güzel. Şş, kusura bakmayın. Şöyle bir daha bir kontrol yapmamız lazım. Şöyle.
Aa, ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Aa,
Çok dinleyelim bir. Evet, gayet güzel, gayet güzel.
çok acıyor.
Yok yok, bir şey yok. Rüya sık Rüya, bırakma bırakma. Bizim, bu bizim özel yeteneğimiz.
Aa,
Her müşterimize uygularız. Özel bakım oluyor bu.
çok acıyor.
Yok yok, acımaz acımaz. Bizde acı olmaz.
Aa,
Evet, şu ilacı kullanın. Bu ilacı üç gün kullanıyorsunuz. üç gün sonra kliniğimize tekrar bekliyoruz size. Tamam Rüya, Rüya tamam tamam. Bir sonrakine hıncını çıkar. Evet. Hoşça kalın.
sizi şikayet edeceğim.
Yok yok. Allah'ım ya Rabbim, gelen giden şikayet ediyor ya. Sıradaki. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Evet Güldencim, hoş geldin. Öncelikle şunu bir ye bakayım. Isırabiliyor musunuz bunu? Isırabiliyor herhalde. Isırıyor ya. Isırıyor, ısırıyor. Tamam. O zaman size bir şöyle bir diş kontrolü yapalım. Şöyle şuna bir A yapalım bakayım. A. A. Dolgu mu? Ben dolguluk bir şey göremedim. A yapın bakayım. A. A. Evet. Evet, çok iyi. Çok iyi. Rüya. Tut. Tut Rüya. Tut. Tut dişi çek. Çek. Geliyor. Geliyor. Evet. Evet. Geliyor. Diş geliyor.
Herkes yerinde kalsın.
Ne oluyor be?
Yerinize durun. Dur. Dur yerinde.
Tövbe bismillah. Yaklaşma bana.
Bırak onu, bırak onu. Bırak hemen onu.
Benim ödülüm var.
Göster bakayım.
Aha.
Ver bir bakacağım hemen.
Al vereyim al.
Ver bakayım.
Verdim.
Az sonunda.
Sonunda.
Durun, herkes bir dışarı, herkes dışarı, herkes dışarı. Siz benimle gelin lütfen.
Ya bu niye bu kliniğim? Niye böyle doldu benim klinik ya?
Yalancı kadın.
Herkes dışarı çıksın. Biz ufak bir konuşma yapacağız. Hemen bakıp geliyorum. Biz konuşacağız.
Evet.
Galiba bu Rüya Hanım asistanınız oluyor.
Evet, asistanım kendisi öz ve öz.
Asistan hanım buraya oturun lütfen. Siz oturun yerinize. Dışarı, dışarı, dışarı.
Yok bir şey olmuyor müşteri, bir şey olmuyor müşteriye, bir şey yok. Bak müşterimizi kaçırıyorsunuz.
Nazo Hanım bu, bu sahte. Bakın belli oluyor hemen.
Ne? Ne alaka be?
Bak, ufacık, ufacık bir bakıyor. Bakın, bakın hemen.
Yo.
Aa,
Belli oluyor bakın.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Demirden.
Haftaya
Aa yalan.
Demirden belli oluyor.
yeniden gelin.
Bu çöpe,
aa,
Haftaya yeniden gelin.
bu çöpe gidiyor hemen.
çok ayıp.
Randevunuz var.
Aa,
Nazan Hanım çok ayıp.
Na-, Nazo, herkes dışarı, dışarı dedim. Dışarı. Dışarı, dışarıda bekleyin. Ben halledeceğim. Gidin siz.
Ya doktor hanımınız bir şey yapmıyor.
Nazo Hanım. Buyurun bakın. Bakın buraya yazdım.
Heh.
Şikayet ettiler.
Evet.
Yasa dışı diş hekimliği yapıyor musun? Bakın kağıda bakın.
Yo yo yalan yalan. Benim kendi mesleğim ya.
Kağıda bakın. Bakın kağıda.
Ya görüyorum da benim kliniğim var memur bey.
Sizi bunun için merkeze çekmek zorundayız. Rüya Hanım toplanın. Nazo Hanım toplanın. Merkezde ifadenizi alacağız.
Allah
Araştırmanızı yapıp belirleyeceğiz.
Sizin
Yürüyün, yürüyün.
Allah.
yüzünüzden dişlerim gitti
Ya müşterilerim.
Yürüyün.
sayenizde.
Hadi merkeze, herkes merkeze hemen.
Müşterilerim, müşterilerim lütfen haftaya tekrar buradayız.
Merkeze, herkes merkeze, herkes.
Randevularınızı kaçırmayın.
İn lan aracın. İn, in.
Pislik kadın, pislik kadın.
Ali götür beni. Merkeze götür hemen.
Ya bana hakaret ediyor memur bey.
tabii. Bir daha gelmeyeceğim. Bir daha gel.
Herkes merkeze hemen, hemen.
Merkez nerede? Nereden bilen ben ya?
Beni izleyin, beni izleyin.
Kaçsam mı ya? Gel gel Rüya, Rüya sür kaç.
Bakın kaçsanız da buluruz. Evinizi, adresinizi, her şeyinizi biliyoruz.
Rüya yürü yürü yürü. Topuk topuk.
Hiçbir yere kaçmaya çalışmayın. Adresinize kadar her şeyinizi biliyoruz.
Topuk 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 topuk.
Bunu siz istediniz.
Yurt dışına falan kaçalım ya. Ay bizi
Bunu siz
Kaç,
burada nasıl tespit ettiler ya.
istediniz.
kaçtılar mı?
İçeri. Herkes içeri.
Kaç kaç Rüya.
Herkes içeri.
Yürü yürü havalimanına sür gidiyoruz. Başka yerde doktorluk yaparız artık.
Nazo Hanım gelin buraya bakın. Çok kötü olacak.
Heh sür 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 geldik geldik.
Tamam gelmeyeceğim diyorsunuz. Ben gelip sizi alacağım o zaman. Görüşeceğiz.
Polis bey buldum onları.
Baran in araçtan.
Koş koş koş.
Buradalar şu an.
Koş.
Sizin yüzünüzden
Geliyorlar.
Nazo Hanım durun, ateş etmek zorundayım.
dişlerim gitti. Yazıklar olsun. Haram zıkkım olsun.
Durun. Durun.
Durun.
Haram zıkkım olsun paranıza.
Aa geliyor.
Durun orada, durun orada. Durun orada. Yakaladım. Durun. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sıkarım.
Ya biz bir şey yapmadık.
Yürüyün önümden. Önümden yürüyün.
Allah Allah.
Yürü.
Bu ne alt yer kayıyor ya.
Yürü. Yürü.
Sizden şikayetçiyim.
Beni izleyin. Yürü.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir
Ateş ederim.
Vallahi
daha gelmeyeceğim.
Yürüyün.
karıştırmışız. Kaçma gibi bir niyetimiz yok. Polislik yerini karıştırdık.
Yürüyün. Yürü. Önümden yürüyün.
Yani nerede olduğunu bilmiyorum polisliğin.
Gelin. Şurada karşıda gelin. Yürüyün.
Kesinlikle bilmiyorum.
Yürüyün. Ateş ederim. Yürüyün.
Yürü.
Yemek mi yeseydik bir şurada memur bey, açız.
Yürü. Yürü.
Ya o kadar çalıştık ya, bir yemek yiyek bari.
Yürü.
Yemek molasına çıkmadım ben ya.
Yürü dedim. Zorunu kelepçeyle götürttürmeyin beni. Yürü.
Rüyacığım.
Hadi yürüyün.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Polis bey teşekkür ederiz onları yakaladığınız
Mağdurlar siz dışarıda bekleyin. Mağdurlar siz dışarıda durun. Nazo Hanım ve yardımcısı benimle gelin.
Ya ne mağduru? Ben burada mağdurum ya.
Benimle gelin.
Açım ben, aç.
Gel. Benimle gelin ikiniz de. Benimle geliyorsunuz. Girin. Oturun şuraya ikiniz de. Siz dışarıda durun, ben halledeceğim. Dışarıda dur. Dur dışarıda. Dışarı. Dışarı çık.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Dışarıda dur. Orada kalın. Orada kalın. Bak çık dışarı. Heh, orada kalın.
Ya memur bey kesinlikle.
Nazo Hanım. Bak dışarı. Hemen. Dışarı hemen hemen. Hemen dışarı. Kal orada.
Memur bey kesinlikle ben e, mağdurum.
Şimdi bir durun.
Benim paralarımı ödemeyip gittiler.
Bakın. Gelen şikayet edenlerin söylediklerini okuyacağım öncelikle. Sonra sizin ifadenizi alacağım.
Tamam.
Rüya Hanım galiba e, konuşma ama hakkını kullanıyor. Ama sizin konuşmanız gerekiyor çünkü sizden şikayetçiler.
Tamam.
Şimdi okuyorum.
Tamam.
Dişlerimizi yapamadı. Ödülüyle bize hava attı ve dişlerimizi daha kötü hale getirdi diyor. Üstelik üstelik belgesi de yok.
Yalan.
Doğru mu bunlar?
Yalan. Gösterdim.
Belgenizi gösterin bana.
Ödü- ödülü gösterdim ya. Ödülü var dedim. Ödülü gösterdik.
Ödül sahte çıktı.
Ödül nasıl sahte çıktı?
Sahte çıktı.
Yalan bilgi. Ödülümüz gerçek.
Altında, altında gerçek olduğuna damgası olur. Damgası yoktu bunun.
Basmadık mı Rüya biz damgayı ya?
Evet, evet. Aldık bunları kayda değil mi? Kamera yukarıda, evet. Evet, şimdi dişleri daha kötü yaptığınıza dair ve belge sahteciliği var. Bunlar ne demek istiyorsunuz?
Yani kabul etmiyorum kesinlikle. Belge sahteciliği yok.
Eğer kabullenir ve suçunuzu itiraf ederseniz kolaylık sağlarız. yirmi yıl yatacağınıza üç beş yatarsınız, sonra dışarı çıkarsınız. Ne diyorsunuz?
Yok, kabul etmiyorum. Kesinlikle benim paramı ödemeden ayrıldılar.
Kabul etmiyor musunuz? Belgeler elimizde, emin misiniz? Ben belgemiz var, buyurun.
Bizim de belgelerimiz var. Çok güzel diş yaptık, tedavi ettik.
Ne belgeniz var? Yasa dışı yapmışsınız bunu.
Paramızı vermediler.
Ne diyorsunuz? Yasa dışı yapmışsınız.
Ben mi dedim illa gelsinler benimle tedavi olsunlar diye?
Yasa dışı yapmak, bak hastanız olmasa bile yasa dışı yapmışsın. Bu ilk olarak suçtur. Ne diyorsunuz?
Evet. Tamam.
Kabulleniyor musunuz?
Tamam.
Kabullendiniz mi?
Evet.
Tamam, gelin benimle.
Ey Allah'ım, kabullenmese miydik Rüya? Ne oluyor ayol?
Girin şuraya. Buraya gir.
Polis bey bir şeyler olmuş burada.
Gir buraya. İkiniz de buraya.
Aç kapıyı gardiyan.
Girin.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar.
Ya bizi çekiyorlar.
La açmayın kapıyı.
Polis Bey
Açmayın.
Yuh yuh.
teşekkür ederiz. Yo.
Açmayın kapıyı. Hepinizi atarım hapse.
Dişleri.
Aç aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Açmayın.
Yo.
Kalın orada.
Yo.
Ay!
Kaçıyor.
Bak vururum. Vururum kalın. Vururum.
Rüya sık, Rüya sık, şeyi sık.
Kalın orada. Kalın.
Sık Rüya sık.
Durun lan.
Kalın orada. Kal orada bak sıkarım kal.
Allah, atla Rüya atla, gidiyoruz.
Kal orada.
Ah!
Kal orada sıkarım. Kal.
Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim bizi. Sen koru.
Bak, kal orada sıkarım. Kal orada. Kal orada. Kal orada.
Ay! Bırakın beni.
Kal orada sıkarım. Kal orada.
Tamam tamam, sakin sakin sakin.
Kal. Kal orada. Yürü.
Sakin.
Önümden yürü.
Lan.
Yürü ya in.
Ay.
İn. Yürüyün.
Hayır.
Yürü. Yürü.
Sensin bu kare. Eğer bu karakterden çıkmak
Yürü yürü. Seni belge sahteciliğinden ve yasa dışı diş hekimliğinden içeri alıyorum. Yürü. Bak kelepçeli götürmüyorum. Götürmeyesini de bilirim. Yürü.
Yallah.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Yürü. Arkadaşlar siz de evinize gidebilirsiniz. Suçluları yakaladım. Siz gidebilirsiniz artık. Suçlular
Oh dişlerim
E burada benim benim is benim ismim
cezasını çekecek.
yağları dedi.
Yürü.
yok burada.
Yürü.
Oh.
Yürü dedim.
Yok burada, aranmıyorum.
Bak yürü. Kelepçeli götürürüm. Yürü. Yürü. Şuraya gir. Gir şuraya gir. İçeri gir. Herkes içeri. Tamam. Herkes dışarı şimdi hadi. Çıkın çık çık. Halil çık. Nisa çık.
Doktor hanım.
Dışarı hadi.
Sahte doktor.
Cezalarını çekecek onlar hadi gidin siz.
Belgemi marketten mi aldın?
Ya bu Erdem'le Botoks ne arıyor burada?
Onlar da sahte dişçiye gittiğinden dolayı suçlu. Onlar da cezasını çekecekler.
Hay Allah'ım, daha ben bunu tedavi etmedim. Neyse ben burada ederim. Aç ağzını, aç ağzını. A yap.
Bakın tek hücreyi alın.
A yap.
Kafayı yersiniz insan görmemekten. Kendinize gelin.
A yap. Evet, evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Rüyacım sık, sık. Rüya sık. A yap, A.
Geçin herkes içeri cezalı. Herkes cezalı.
A yap.
Memur yardımcısı sen de geç. Sen de gitmişsin bilmiyorum sanki. Geç içeri. Sen de geç.
Oldu, oldu galiba. Oldu, dişleri oldu
Nisa sen
Doktor hanım.
bence.
de geç.
Sahte doktor.
Herkes geçsin içeri. Herkes suçlu geç.
Bakar mı?
Bir bakar mısınız sahte doktor?
Nisa içeri.
Ya sahte doktor
Sıla
Benim diş.
kime baksın ya?
sen de içeri. Yürü.
Kime tedavi etsin bu doktor?
Sıla yürü. Esila yürü içeri. Sahte doktora gitmek de suç. Gidin. Yürüyün. Yürü yürü. Nesquik yürü içeri. Bak sıkarım yürü. Tamam.
Ya bunlar nereden bilsin sahte olup olmadıklarını?
O bizi ilgilendirmiyor. Kalın orada.
Neyse biz burada tedavi ederiz. Rüya sık! Sık Rüya sık!
Kal orada.
Şu kapıyı da kapatın, beni yormayın ya. Hadi kapat şu kapıyı, tamam. Nesquik sen serbestsin.
Allah! Allahu Ekber. Kaçtım kaçtım. Rüya nerede? Rüya! Ey Allah'ım, geliyorlar. Havalimanı neredeydi ya? Bu doktorun kaçması lazım. Bu doktorun bugün kaçması lazım. Yok yok ya. Nerede bu hava alanı? Ha şurada şurada şurada. Abo abo.
Gidemezsin. Nerede lan doktor?
Aha memur memur bey. Şöyle görünmeden şöyle kaçarsam. Şöyle görün görünmeden. Şöyle görünmeden.
Nereye gidiyor?
Şöyle, şöyle görünmeden.
Nereye gidiyor?
Ya hak. Allah! Kaç kaç. Kaç geliyor. Geliyor. Allah'ıma şükürler olsun ki kaçtık galiba ya. Oh çok güzel oldu bu.
Nerede?
Çok güzel. Rüya sık Rüya. Buradaki herkesi bayıltmamız lazım. Sık. Sık Rüya sık. Bayılacaklar bunlar. Sık. Oh bayılın bakayım. Oh. Oh bayıldılar bile. Çok etkili, çok etkili. Hemen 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 kaçmamız lazım. Herkes bayılsın. Kaçalım. Helal olsun. Helal olsun, ekibime güveniyordum işte. İşte Rüya'ya güveniyordum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sahte dişçilere gitmeyin.